Bu Ali Haydar Efendi Kaddesallahu sırrahu tarafından Efendi Hazretlerimiz isminde uygulanmış. Efendi Hazretlerimiz tarafından Hasan Efendi Hazretlerimiz için uygulanmıştır. Ve bu böyle kıyamete kadar devam edeceğinden Hasan Efendi Hazretlerimiz gün itibariyle Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Ancak önceden Hasan Efendi Hazretlerimizin tensibiyle, teklifiyle camiamızın başında cenaze namazını kıldıran Efendi Hazretlerimizin arkasından onun yaş haddinden emekli oluşunun peşinde Efendi Hazretlerimiz tarafından İsmail Ağa Camii Şerif'inde imam olarak görev yapan kıymetli Fikri Doğan hocamız Hasan Efendi Hazretlerimizin yerine halifesi olarak tayin edilmiştir. Bunu bütün camiamıza sizlere arz ederim. Muhterem müminler, musallada bulunan merhumeleri hali hayatında yaptığı bir şeydir. Hali hayatında bilirdiniz.
Hadi devam
Ehli iman, ehli kıble, ehli sünnet ve cemaat, ehli salah, ehli zikir, hatta ehli olduklarına hüsnü zan şahit eder misiniz?
Yürümeye
O halde muhterem büyüklerimize haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Hepinizi Allah'a emanet eder. Hürmetlerimi arz ederim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.